Abi bize bir film öner de izleyelim telifsiz ya.
Abi bir boşa sorsun işte.
Sen Miloş'tan şey listesi mi istiyorsun direkt? Telifsiz.
Hayır abi fil- filmi soruyorum. Bu film izlenebilir mi?
He. Ama işte o çoğu izlenemezdir muhtemelen.
Abi işi bileceksin. Eskilerden bulacaksın.
Ha işte onu diyorum.
Farklı ülkelerin sinemalarına bakacaksın.
Onu kendin mi yapıyorsun sen?
Tabii canım.
Oo.
Hayır ben bir de bilmediğim filmi izletmem yani. Ben önerdiğim filmi izletirim.
Hmm. Sen izlediğin filmi izliyorsun tekrardan.
Tabii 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 tabii.
Aa, ben izlemediklerimi izlemeyi tercih ediyorum ya.
Abi ben çok sinefil bir adamım. Var yani bizim liste dolu yani.
Ben seksen seksen doksanlar filmi izledim bayağı ben Anıl ya.
Gençler görsün.
Onu ben güzellerini sana söyleyeyim, sen sor onları, onlara bakalım.
Olur. seksen doksan telifsiz olma ihtimali çok yüksek oluyor herhalde işte.
Güzel filmler var yani o yıllardan da.
Hmm. Bu bo
Esaretin Bedeli. Aa o film ne ya? Hiç duymadım ya.
<laughs> Interstellar.
Yıldızlar Arası daha iyi değil mi?
Soralım Miloş'a telifli miymiş?
Bak bir dakika, daha önce izlemediğin bir filmse bir tane veriyorum abi. Hazır mısın?
Evet, hadi bakalım.
Ben izlettim ama. Das Experiment.
Das Experiment Alman filmi mi?
Evet abi. Bunu izliyorsun.
Abi biz,
Sonra bana teşekkür ediyorsun.
I M D B yedi nokta yedi. Ama şey filmlerin I M D B'si hep yüksek oluyor böyle hani Almandır işte ne bileyim.
biz zaten
Ya olur mu abi böyle şey? Bir film Alman filmi diye I M D B'si yüksek olur mu ama?
Öyle ama bak Türk filmlerinin I M D B'si de çok yüksek mesela. İnsanlar oy veriyor özellikle.
Biz bir film izledik. Kadın sürekli koşuyordu abi.
Run Dola Run. Onu işte Ja- Jarin izlediği için izlemedik mi biz de onu?
var. Onu Jago izledi zaten. Ben söyledim zaten.
Ka- Okeydi o film bu arada ya.
Jago izledi en son bu diye.
Ben sevdim. Siz şey yapmadınız ama.
Baba oradaki eleman oynuyor işte Das Experiment'te.
Aa, bunu izleyelim.
Ba- başrol.
Telifsiz mi bu?
Baba izleyebilirsin Akıt.
O bir de böyle korkunçludur bir tık.
Abi çok çok bak aşırı aşırı eğlenceli bir filmim var. Trainspotting.
Onu izledim ben galiba. Trainspotting sekiz nokta bir I M D B. Wow. Tamam bunları patlatalım biz. Oo sekiz nokta bir ne I M D B? yedi yüz kırk bin oy bir de.
Tamam mı abicim?
Tamam.
Bir tane daha komedi filmi vereyim mi?
Neymiş o? Olur. Bu da telifsiz diyorsun.
Requiem for a Dream.
Kom- komedi film onu evet.
Çok komik film.
Bu telifsiz mi? Bu teliflidir ya kesin. İmkanı yok.
Değil abi. Yapıştır geç.
Çok çok iyi film abi.
Nasıl ya? Bunu izledim tabii de yani.
Çok iyi film yani. Top on yani.
Abi komedi, komedi filmi.
Çok. Beynim yanmıştı bunu izlerken.
Benim top on filmim ya o.
Okey. Bunları yazalım bir kenara. Belki bu, bugün patlatırız ya.
Bolulu.
Evet evet.
Abi bana bir salmiakki getir ya.
Neyi getireyim?
Salmiakki.
Salmiakki? Ne o?
Ya kardeşim Finlandiya'yla komşusun, hiç mi yemedin ya?
Salmiakki saltıldık. Aa tamam tamam ben getiririm. Bizde
Ne diyorsunuz?
Ne o?
şey var. Ee, bizde jungle jungle bağırış diyoruz buna.
Ne diyorsunuz ona siz? Ne?
Bak ya bunu bunu yaz.
O orman bağırışı mı? Ne?
Orman bağırış yazıyoruz buna.
Hı.
Mesela onu Google'a yaz göreceksin.
Ne diyorsun ya?
Bu bayağı iyi bu arada. Ben küçükken bayılıyordum.
Cümle kuruyor.
Omurga kral.
Abi cidden cidden jungle bağırış. Ya bir tane mesela kutuda bir tane maymun var, bağırıyor.
Evet.
İsveççesi ne abi onun?
Ee, Lakris, licorice.
Ha, lakritz diyorsunuz siz.
So, so, evet evet. Lakris diyoruz.
Almanlar da lakritz diyor da onun asılı orijinali Finlandiya'da salmiakki diye geçiyor.
Finlandiya'da en iyi lakris var ya galiba.
İşte adı salmiakki diyorum ya abi.
Orada en iyisi. Tamam, ben bunu bulurum getiririm.
Abi ben seninle İngilizce mi konuşayım?
Fark etmez. Her dilde olur.
Valla anlattıklarımı anlamıyorsun gibi. Bolulu hönkürttün beni.
Ben anlıyorum.
Yordun ama koyayım ya.
Nasıl nasıl ya, anlıyorum her şeyi.
Hayır hayır, Nautilus falan al.
Ben biraz yoruldum.
Nautilus.
Bence sen Türkçemi anlamıyorsun, alışacaksın ama. Bu biraz zor.
Olabilir.
Alışma süresi var böyle bir birkaç gün. Mesela bütün lobideki
Anlıyor ya Bolulu
Yani.
herkesin herkesin Türkçesi düştü bir seviye benden sonra.
Türkçesi şey değil. Bir şey Bolulu yükseltmek yerine biz düştük değil mi harbiden?
Ama ya şu an benim I Q düşük.
Evet evet.
Benim şu an I Q düşük ya. Sen ne yaparsan yap.
Ben jungle mı oldum ya şimdi?
Hayır ya. O niye sen- bir dakika.
Öyle öyle, öyle bir şeye benziyormuş.
İstiyorsan ben Jax Jungle oynarım. Hiç oyna Jungle oynamak istemiyorsan oynatırım.
Harbi mi?
Hayır, buraya Jax'i Bolulu'ya ver. Jungle Char'ı al bence.
Öyle mi olsun?
E, Değil mi?
Olur. Jax oynar mısın şimdi Bolu?
Bence Jax Jungle ya. Da ben bir Malphite çekeyim.
Tamam ya.
Nasıl olur?
Ben isterim.
Olur.
Arkadaşlar benim Kürtçe özel dersim var. İzninizle kaçıyorum. İyi geceler dilerim.
İyi geceler, eline
İyi
İyi dersler.
sağlık.
İyi geceler abi.
geceler.
Jungle var. Neymiş bu ya? Ne ki bu? Ben ne olduğunu anlayamadım. Ne bu kanka?
Taş gibi.
Oğlum kızları toplamışlar, yiyorlar lan. Sonra onlar da şeyde kızları mı yiyecek? Kanka ne bu? Bolulu.
Neyi?
Bu ne jungle o dediğin şey ne? İzliyorum da videosunu.
Ya,
Anlamadım.
Jungle Roll şey eee, bir tane şey şeker.
Hadi go go go. Bottan.
E ne olayın ne yani?
Licorice. Bilmiyorum, sadece onun ismi öyle.
Ha.
Ya bu o bir tane şey.
Ya normal bir şey mi?
Markanın bir tane ürettiği.
Normal şeker dümdüz.
Yok, normal şeker değil. Böyle karanlık bir şey. Tadı iğrenç.
Ha.
Ama bazı insanlar seviyor.
Kimyasal.
Çok böyle e, kişi kişilere göre değişiyor.
Oğlum çok kötü gözüküyor lan.
Çok kötü, çok kötü. Ben direkt e, yiyemiyorum onu.
Ekşi mi böyle?
Tuzlu, ekşi ve tadını anlatamazsın.
Onur niye abi?
Çok böyle başka bir şey direkt.
Onur sen. Aa gel gel buraya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aha.
Oha kesiyorlar lan.
Helal. Nasıl kestiniz oğlum siz?
Yo. Harbiden abi.
<laughs> Hönkürttük adamları.
<laughs> Heal bastı mı? El.
Her şeyini at.
Hönkürt dehlediniz. Selefini.
Dehledik adamları.
Ama Selefin de dehlenir ya.
Oha.
Dört tane pot aldım.
Ay, meyan kökü, meyan kökü.
Hmm, meyan kökü normal ama sanki.
Ha, o şey bu arada.
Aa, swap attılar. Eyvah. Holy shit.
Buna buna vur.
Yok ki vuramam. <clears throat>
Konuş artık.
Kanka bu gank ne Allah aşkına.
Push'lara dive'layalım. Sen neden iyi oynuyorsun Pyke'ı? Dive. Niye iki olamadık lan? Dive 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 hızlı. Hadi.
Öldüm.
Osman yapma kanka.
Kanka yok Jace.
Full A P kasıyorum Malphite'ı.
Aa yapma ya.
Kötü mü?
Yani bence tank kas. Hiç front yok.
Ha benim Jax taşıyam benim Jax taşıyamaz jungle'da
Oo.
Kanka
söyleyeyim onu.
Beni unutun bu oyun.
özür dilerim ya top wave.
Beni unutun bu oyun.
Ben tamam tamam ben unuttum seni zaten.
Yo ondan değil ondan değil.
Top wave kötü ya biliyorum.
İyi olsa da bir şey fark etmez ya. Jace.
Dive, dive atalım ya buraya.
Ha Jason.
Bak Zac burada.
Seraphine geliyor sana, öleceksin.
Tam buraya baksana şey Onur.
Bekle bekle ben şu an şey yapıyorum. Mid'i ittirmem lazım.
Di- diğer Onur.
Ha okey okey.
Savaşıyoruz. Gelemem.
Konuşamam yalnızca WhatsApp.
Aynen öyle.
Öldüm.
Ama niye öyle yaptın ki?
Mid gankable, killable, her şey bu.
Zeka'ya atacak.
Gir.
Q yok.
Allah büyük ya.
Dehle.
Flash yok Zac'in. Pasif vardır onun.
Mid'i öldürelim ya. Ne diyorsun Alcin?
Bir de öldürelim. Geliyorum bir de dümdüz.
üç saniye Q.
Bekle bollu geliyorum. Flash yok. Keseriz onu kesin.
Okey.
Buradan geleceğim.
Zeka. <laughs> üç saniye.
Sübhaneke.
Kaç. Kaç.
Helal lan.
Yani
Allah'ım yarabbim.
Hiç sıkıntı yok.
bu Victor biri mi ya?
Altı oldu. Yok ya.
Birisi Victor yemin ederim.
<laughs> Ay çok kötü oynuyor.
Vayne şey iyi gibi biraz da ondan.
Onur yap.
Ya Jax jungle amına koyayım ya.
Oo.
Karşı hero'lara bak.
Bunu tek keser miyim acaba? W tutman lazım. Tamam öldü bu. Sen mi alacaksın? Sen mi?
Vur vur vur. Allah.
Bir saniye.
Yanlış şey mi yaptın ya buraya?
Kanka.
Oo.
Ya gidip ölmeyeceksin inşallah.
Hı. Ersin burada mı? Hangi build yapıyorsun?
Öldük mü ya bir daha?
Dive dive dive.
Seraphine, Seraphine bakacağım ben ya.
Allah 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 Osman.
Ee, o birileri var
Şuna gir gir.
Ace, Ace missing.
kanka orada. Gel gel.
Gelemiyorum.
Kanka önünde adam, ne yapıyorsun la?
İşe bakacağım.
Kanka.
Öldük ya fena.
Onur.
Allah'ım yardım et.
on beş.
Neden
Geliyorum topa.
Destek istiyorum.
önündeki Seraphine kesmiyorsun?
Destek istiyorum.
Geri zekalı mısın sen? Mal!
Geliyorum topa. Neyleri var? Ne, ne attılar?
Bilmiyorum.
Oğlum adam burada, neden girmiyorsun adama?
E, ölme. Wave'i sokma. Wave'i sokma. Manası kalmadı. Wave'i sokma geliyorum.
Dostum bu sadece bir video oyunu. Birazcık sakin olur musun?
Hayır ama bak Seraphine diyorum. Niye hala eşe E M atıyorsun ki öyle random?
<clears throat>
Ne alaka yani? At gözlüğü mü var oğlum sende?
<laughs> Ne oluyor?
Çıkardım hadi ya. <laughs> Ne oluyor oğlum sana? Değiliyor mu?
Bekleniyorum.
Hadi. E niye atmıyorsun?
Uç kelebek.
Lütfen kes onu.
Base attı bu. Mid wave ittirip swaplayalım mı ya?
Kesemezsen O E'sin.
İki, iki tane daha ya da
Olur.
Tamam, okey, çıkabilirsin.
sen dur ya orada bence.
O E değilsin, çık.
Uy Anıl. Anıl.
İzlemedim. İyi mi oynadın?
Yapma.
Viktor missing, Viktor missing toptan gelebilir.
Ya maksimum E flash atmışsındır, ne olacak yani?
Toptan gelebilir.
Yapma.
Base'im var ya ama şimdi bak.
Abi hayatımın plays'ini yapıyorum, izlemiyorsun ya.
Oha bu kim?
Ben e, camp keseceğim.
Öldüm.
Tüm camplerim up.
on beş.
Onur'a söv ya, bana sövme. Valla.
Ha yok, söylemeyeceğim kimse.
Bizde niye Jungle X var?
E, jungle diye bir şey yok. Sen trollsün bro.
O, Holyphoenix.
Uy.
E, oy Berat'tan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Berat.
Berat bizim kicipi bir halleder miyiz ya?
Berat benim küçüğü bir halleder miyiz ya?
Kanka dur ya, hemen üşüşmeyin adamın üstüne.
Bir kicip, kicip lazım Berat ya.
Kanka.
Yıllardır Berat bak aylardır seni soruyorum Berat gelebilir mi diye.
Kanka dur, hönkürtmeyin adamı. Adam abone atmış.
Biz vergi kaçırıyoruz bu yayında.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Açtım ben de.
Bunun şeyi var mı?
Ne alaka oğlum?
Var var.
Oh. Kaçtım ben diyor. Gör bak adamı kaçırdınız. Ya bak oğlum hönk.
Adam kaçtı ya.
Ee,
Yes. Bak. Bak.
Adam ya. Of. Kim dedi o? Anzi sen ne alaka küçük adam kaçtı ya.
Kanka harbiden ya.
Sen ne alaka ya?
Bir durun, ne alaka? Adam geliyor şey yapıyor.
ortalama izleyicim yüz otuz.
Adamı kaçırdınız abi.
Ortalama izleyicim
Adam gelmeyecek bir daha.
Yavaş yavaş konuşacaktım amına koyayım adamla ya.
Adam sizin yüzünden her gelişinde abi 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 abi.
Yavaş yavaş konuşacaktım. Anzi
Yani
Ben bot'a T P açacağım.
direkt gidip gidip adam girdi bak.
Summoner check, summoner check. Var mı summoner check?
Önce bir hal hatır soracaktım ki.
Şu an flashları varsa, var,
Summoner check bot.
Yok.
var var var.
var, flashları varsa retreat atıyorum.
Eşin flash yok.
Var.
Eşin flash yok. Hadi hönkürtme.
Flash at, ulti atmayacağım.
mevzu çıktı.
Biliyorum. Biliyorum.
Geldim geldim.
Allah'ım ya.
Tamam, at, attım senin için.
Geldim.
Öldüm Orkman ya, öldüm kaç.
Ya.
Abi adam nasılsın diyeceğinize abi ki abi abi yani yakışıyor mu?
Abi, abi adama gidip Anzi işte ya.
E, İkiniz de yaptınız, sen de yaptın.
Yok ben hal hatır soracaktım, böyle yumuşatacaktım ortamı. Direkt Anzi küçük.
Arıya kıza veriyorlar, bize de versinler kanka. Ortalama izleyici yüz seksen benim.
Viktor base attı. Bu arada bayağı itemleri var adamın base'de.
Bu arada Viktor çok fed, fightlamayalım.
Viktor feci fet.
Ben bunu istiyorum.
Helal bot lane.
Ee, Onur bana bakabilecek misin? Zek buraya bakacak.
Bakarım tabii ki.
Ee, ne diyecektim?
Ben bunu alacağım, geliyorum. Geliyorum şimdi, geliyorum şimdi.
Viktor ultisi yok.
Oynarız burayı. Viktor daha gelemedi.
Onur kamşat atayım mı sana?
Viktor daha gelemedi.
At.
Geldim.
<laughs>
Bak.
Ee, öleceğiz mi burada?
Bak bak ağzımı açacağım, bak ağzımı
Ya yapma
Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz.
açacağım izle.
yapma. Kule golü çalma.
Ağzımı açacağım.
Kule golü çalma. Çalmasana.
Bak bak ağzım.
Ya kank ya.
Bak.
Var, var, var mı buraya?
Satına, satına bak.
Ya hayır git ya.
Ee, geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar biri Berat'a akrostiş şiir yazabilir mi chatten? Geri gelsin. Buna ihtiyacımız var lütfen.
Kanka adamın işi gücü vardı. Biz kicip dedik diye gitmedi herhalde.
Yardım. Ya ama böyle noktayla yazdı. Kaçtım ben, nokta yazdı böyle, bilmiyorum, mental gibi.
Nokta çok sıkıntı ya.
Tamam özür dilerim ben ondan kanka.
dört round aldım. Hı.
Aa, bir daha yirmi abonelik atmayacak. Osman chat'teki kızlara yazıyor abi. Osman chat'teki kızlara yazma.
Birazcık.
Baksana şuna, pasif yok. Allah. Öldüm.
Kanka bu ne?
Ben top kill alıyorum. Takım top kill alıyorum.
Var mı ki?
Tamam. Victor niye dört sıfır?
Ya s**eyim seni.
Oha.
Ben de seni s**eyim.
Oha.
<laughs> Oha. Ama siz hani zevkten yapacaksınız gibi bunu.
O adam kim? O adam biri herhalde.
<laughs>
Hani hoşunuza gittiği için birbirinizi s**eceksiniz gibi hissettim.
Oha.
Var.
Vardır onun her şeyi de şu Victor'u bir kesmemiz lazım.
Şuna gir.
Girdim.
Yani flash'leri tahmin edelim, şey yapalım. Trackleyelim.
Tamam ben timelayacağım bundan sonra, pingleyin chat'i.
Helal helal.
Anzar Wish'leri mi?
Flash var bunun.
Chase no flash.
Flash'ları time'la var.
Ya kanka s-
Oha.
Oğlum olay çıkarmayayım bak la. Jahreyn'le flex videosunu bozmayayım kanka.
Çalmadım.
Gitmedi mi o?
Helal.
Çalmaya çalıştın.
HolyPhoenix.
Hayır.
Ya ben Berat'ı da kaçırdım. Bakayım ya.
Öldün.
Ya fanboysun sus kanka ya.
Oo, bu arada doğru ya.
Kız, kız çantası taşıyorsun sen. Kendine bak.
Sen fanboysun ben yani.
Ne yapayım? Hadi.
Kendine bak.
Hadi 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 hadi.
Oğlum a, girsene. Ne hadi hadi.
Bu arada hiç kimse orada değil. Sadece tek adam.
Allah Allah. Hadi hadi diyorsun, sen atacaksın E'yi.
Ne hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
İp atacağım bir de. Girdim ben buna. Go go go.
Hadi go ya, flash yok.
Ultim var bollu.
Okey, adam şey hönkürttü beni.
Ne yapıyorsun? Hadi kanka.
Bakıyorum ben.
Hadi kanka.
Destek var mı?
Jason flash yok. Jason flash yok.
Kule alıp geliyorum.
Bounty var mı? Yardım yardım yardım.
Geldim. Yo, gir gir gir.
Flash yok.
Tamam hönkürdün.
Okey, nice nice nice.
Tek
Şey şey geldi,
Zac geliyor.
geldi yukarıdan.
bu geldi.
Gelirim ona kanka.
Base atacağım. Oğlum iyi adamlar geliyor ha sanki ama.
Evet ciddi oynuyorlar yemin ederim.
Hani tryhardlar.
Bak abi adam buraya atlayacak, fightlayabiliriz bak.
Ben base atacağım.
Ne oldu ya ben?
Geldim gir.
Tamam red al istiyorsan öyle git.
Hadi gidelim. Yok mu? Şu gri surata yardım edin ya.
Düşüyorum da öldü o zaten.
Vallahi tek başıma oyaladım ya.
Trafiğine bak bakalım.
Gir.
Aş buradaysa bakacağım ya.
Ne oluyor oğlum ya?
Keşke azıcık şey olsan ya.
Şuraya baksanıza.
Var mı bir şey bana? Topa ittiriyorum.
Herald'ı alayım.
Elde al bakalım.
Mid'de ölecek.
There's no flash.
Top wave iki tane alayım sonra çıkacağım.
There's no flash.
Hadi.
Allama zamanı Nazi. İşte benim oğlum.
Feci köle oldun lan adam.
Peki Jinx'in hangi türüyle sevgili olmak isterdiniz? Powder olan şey mi yoksa Jinx mi?
O istemem.
Ben şey, şey severim ya. Jinx. Ateşli böyle. Psikopat.
Gotik yani.
No. Buna bakacağım ben. Buna bakacağım.
<laughs> Osman her şeyi Goti'ye denk şey getiriyor.
Buradan bakıyorum.
<laughs>
Topa bakalım. Bunu öldürelim mi ya?
Öyle bir şeyin mi? Senin öyle bir şeyin var galiba Osman.
Yok, gotiklerden nefret ediyorum bu arada ya.
Öldürelim bunu. Geliyorum.
Nasıl ya?
Fena itici.
Burada
Nerede bu?
Niye ki?
burada adam. Burada adam. Burada adam.
Öldüm. Mal, mal Onur. Geri zekalı şerefsiz it köpek mide bulandırıcı bok surat.
Zac niye sürekli burada ya? Boxrat olmadı ya. Her şey okey de.
<laughs> Çizgiyi açtık mı?
Abarttın yani. Boxrat'a kadar okeydim de ondan sonrası sıkıntı açığı söyleyeyim sana.
Var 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 kardeşim. Tabii ki var. Geliyorum.
Ben başlıyorum ufaktan.
Oyna sen baitle. Oyna sen baitle.
Tamam tamam. Baiting baiting.
Bana bana şey geldi. Bana şey girdi.
Yapma yapma olmasın o girmesin.
Vallahi girdi. Vallahi girdi.
Girmesin. Girmesin.
Vallahi girdi bu arada.
Oğlum ne giriyor sana?
Birine bir şey giriyor ya.
Ashe no flash?
Aa, oyunum gitti lan.
Ashe no flash.
Eşin
Kanka ne diyorsun?
Multi.
<laughs> Bulur rastgele kelimeler kullanmaya başladı.
Yani bu tek atma ama ya insanlara.
<laughs> Ra- random şey atıyorum.
Random ya.
Reroll kelimeler.
Harbiden. Ne denk gelirse öyle.
freestyle atıyor adam.
Ben ne dedim orada?
Oyunum düştü falan da dedin. Düştü mü gerçekten?
Aa, oyunum düştü ama <laughs> harbiden düştü.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Direkt şey oldu. Screen freeze oldu. Kim yapmıyor muymuş?
Ama sen jungle alman gerekiyordu. Onu niye ayarlayamadınız ki?
Mesela bu toptayken kazanmıyor muyuz biz?
Sürekli solo kill atıyorum ne kadar geride de olsam.
Onur?
Mid'de useless role olduğunu anladım.
Gel çıkalım ya.
Yani neden böyle yapıyorsun?
Oo.
Sen bence de çık oyundan ya.
Ve ben de öldüm.
Öyle bir jungle gap var ki unplayable oyun ya.
Çok iyisin.
Hadi ama.
E çık. Yaşat.
Ya.
Bana giriyorlar, bana giriyorlar. Yardım var mı bana? Yardım var mı bana?
Sen gel buraya biz onunla
Osman ne zaman T P'in geliyor?
Geliyorum geliyorum. on saniye.
Bana yardım, bana yardım beyler, bana yardım.
Kalbim sıkışıyor.
on saniye,
Kanka
Oraya yardım, oraya
dokuz.
oynayacağız oynayacağız.
yardım.
Go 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 go.
Oraya yardım.
beş.
Jason flash, Jason flash. Jace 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 Jace.
Bakıyorum.
Jace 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 Jace.
Sik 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 sik.
Bura çok kötü oldu kanka.
Hönkürttü T P at lan biri.
Oğlum niye hönk
Sık sık sik sik.
Ben,
Mecen gitti ya. Oğlum niye?
hönktünüz orayı?
ben gelene kadar bir öldünüz bu arada.
Neş gitti oğlum. Neş'i koruyor. Neş'i koruyor.
Neş alıyorlar bu arada harbi.
Alıyorlar alıyorlar.
Yok, alamazlar.
Oynarız oynarız.
Geliyorum.
Ulti,
on K beş.
Devam hadi.
şuraya ulti attım şuraya.
Sen girmeni istiyorum. Girmeni istiyorum buraya.
Canları çok
Hadi.
Yemek varsa ultim var.
az ya. Oynarsınız yavaş yavaş burayı.
Nasıl nasıl böyle oyunun ama ya.
Ne kadar kötü oynuyorsunuz ya.
beş flash yok bu arada. Jace'in de flash yok.
Yusuf beklesene, double açacağım onu.
Niye?
Tier.
Reis niye beni öldürüyor?
Geldi bak kitap.
Aa Zac direkt Zac.
Gir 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 şuna gir şuna.
Size kötü.
Hadi.
Ya öldürsene şunu.
Eşi bekliyorum. Eşi giriyorum. Eşi giriyorum.
Move'luyorum, move'luyorum ben, move'luyorum ben.
Onur neden hook atmıyorsun?
Kötü burası, kötü burası. Çık, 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 çık.
Yok ya.
Geliyorum ben, arkadan geliyorum.
Vurdum.
Ölmeyin, ölmeyin, geliyorum. Vallahi öldüm.
Ya oynayacağınız oyunu kim ya? Kanka eşi bekliyorum da oradan.
Al al.
Oh!
Oy.
Serafin, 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 Serafin.
Patlayamıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Bu arada Holy'nin Swain elli kat daha fazla vuruyor.
Ama senin kastın build'dan no- normal değil mi? Sen benim ne zaman öyle bir build kastığımı gördün?
Bunu onu
Hatırlamıyorum ki ya.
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 Gir.
Gel girdim.
Aa, ceset ceset.
Seksist bir söyledin oldu.
Holy ile oynayın lütfen.
Viktor'da bir K var.
Holy taşıyacak bu oyunu. Ben
Bir K var. Bir K var.
Kimse oynamıyor ki benimle.
Holy'ye güveniyorum. Evet. Kimse oynamıyor. Tek başına.
Orada tek başımaydım.
Holly'nin
Kafaya.
Ben orada yalnızdım.
taşıyamayacağı tek oyun olabilir ya.
Ashe ulti geliyor bir de.
Şu Viktor'u kesebilir miyiz T P M P ya?
Ee, bozabiliyor musun? Geliyorum T P'de çünkü.
Bozacağım, bozacağım, bozacağım.
Geldim.
Hmm, Shutdown'u var.
Hadi lan. Hadi lan gri. Hadi gri olduğunu düşün.
Çok iyi lan.
Tamam.
Helal.
Eş. Eş al.
Bu arada bayağı iyi, bayağı iyi. Helal olsun. Tur ölü. Burası fight mı? Team.
Ee, base mid yapacağım. Yani yetişim ya.
Tamam.
Flank atmayalım bunlara.
Atalım. Bana geliyorlar bu arada. Ben buraya oynayacağım. Siz toptan yarın. Geliyorlar, geliyorlar. Chill, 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 chill.
Slot atayım. İki tane slot basayım dur.
Gelmiyorlar gibi.
Gelmiyorlarmış. Viktor buraya gelecek. Öldürelim direkt.
Objektif yok. Keselim birilerini.
Tamam ama Banshee'si var.
Bu ne?
Eşe bak Anıl, eşe bak.
E iş ne oğlum ya?
Anıl gel gel.
Smite at buna.
Bir daha eş dersen...
Smite at, smite at.
Oo.
Hadi. Oğlum neden bu kadar?
Hayır.
Mal şerefsiz it.
Yok dedi. Flash'ın var mı?
Yapma. Flash'ı var adamın.
Kanka ne yapıyorsun
Ananız.
Bu arada Pyke baitledi
ama yani? Bak harbi
Kanka Zac yine burada
ya bildiğin.
harbi ağır küfür edeceğim.
amına koyayım ya.
Ağır.
Zac yine burada ama.
Bilerek yaptı bu arada.
Ağır küfür edeceğim.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar bize.
Ondan değil.
Zac niye sürekli burada?
Topa T P attım ben.
Kendimi tutuyorum yani şu anda.
Bu arada Viktor'un flash'ı yok. Viktor'a bakabiliriz burada. Bakalım mı bir de?
Ben bir base atıyorum.
Okay, holy base, holy base.
Sevdim. <clears throat> Viktor mid'de bu arada.
Şurada Jace var şurada.
Buna bak bakmak istemiyorum çok da.
Go go.
Baktım ya.
Viktor da.
Ha, ona bakın okey. Zac atlıyor.
Flash attı bu.
Ee, Jinx çok uzak.
Bakacağım Jace'e. Öldü Jace.
Jinx'i tuttum Jinx'i.
Back, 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 back. Jinx uzakta.
Seraphine var. Biraz daha
Geliyorum.
Back, back, back.
biraz daha kayıtlarsan oynarız.
Osman oyna oyna. Ultini resetle. Ya oğlum.
O gitti ya.
Seraphine flash attı. Seraphine no flash.
Gri surat. Zeke bak.
X X X X X X. Hiç yok.
O nereye flash attı lan
Seraphine no flash.
Biraz W heyecandan yanlış attım.
öyle?
Osman nereye attın ya onu? Kafama girdi valla.
Hönkürtmeyin.
Karşı karşı red'i de alalım.
Direkt, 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 direkt. Aa burada bak yirmi saniye, yirmi saniye ultim.
Oynayalım la burayı.
Oynayalım, oyn yirmi saniye, yirmi saniye.
Karşı red de var.
T P'si de vardır ama.
Alabiliyor muyum?
Al ready, al ready.
Ben giriyorum ya direkt.
Seraphine no flash. Seraphine no flash.
Bunlara hönksenize. Hönk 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 hönk. Zek, Zek'ten başla.
on saniye ultim.
Zek'ten başla.
Bak bak bak.
Kanka öyle oynarsanız biraz sıkıntı yani.
İyi mi? Ölmüyorlar mı oğlum? H bir H bir. Öldü. Ölecek. Ölecek. Kaç kaç.
Jace T P gelebilir.
Kaçın oradan.
Jace T P at.
Fight'ları ben direkt Ashe'i öldürürüm bu arada.
Şu Dragon'a bakabiliyoruz mu?
Yok
Baktım sekiz K.
Oo,
aldılar abi.
Oy
Seraphine ultisi yok.
o gibi ya.
Seraphine ultisi yok.
Buradayım ama Osman.
Bakıyorum.
Seraphine flash yok.
Şöyle bakıyorum. Öl hönkme hönkme hönkme.
Hönküyorsun.
Yok, ultim yoktu.
Hmm.
T P'm var.
Geliyorum ben.
Buraya
Adamlar o tempo bu arada.
Tamam Nash side'de trap atalım. Hızlı hızlı Nash side trap.
Bu arada bayağı bu iyi bozuyor Holy.
Neşe vursanıza gidip.
Bayağı iyi bozuyor Holy.
Neşe'yi vursanıza gidip.
gelin Nash'e başlayalım ya. Şu wave
Yok
Yok yok.
Zac atlayabilir.
Victor'un T P'si yoksa alırsınız.
Ultim var. Bunu alabilir miyim? Ult, şey on altı alacağım.
Bak.
Başla ya.
Ah biraz daha lazım. Bunu da alayım. Bunu alayım, bunu alayım ben.
Al
Desene mi?
Çok güçlü.
al tamam.
on altı, on altı level.
Tek burada.
Başla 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 la.
Yetiştiler gibi.
Ne tipi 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 tipi.
T P atıyor. Aa, T P'ye dön, T P'ye dön.
Ha ha ha. Guluk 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 guluk.
Zonya'sı var, Zonya'sı var. Bekletiyor. Atacağım ulti.
Bak bak flank atıyorum buraya.
Blokluyorum her şeyi.
Buraya dönün. Buraya dönün bak flank diyorum.
Ben bir H P'yim.
Başla şuna başla.
Bekle bekle. Flank dedim.
Flank'e flank. Fight oyna,
Seraphine.
Seraphine no flash, Seraphine no flash, Seraphine no flash, Seraphine no flash, Seraphine, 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 Seraphine.
fight oyna, fight oyna. Guluk guluk guluk. Eş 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 no flash, eş no flash.
Eşin flash'ı yok, flash'ı yok.
Seraphine Seraphine sonra eş. Seraphine sonra eş. Hadi abi.
Onun flash,
Ashe no flash.
Bak bak E'ye bakacağım, E'ye bakacağım.
Ashe no flash. Kes şunu. Tamam kes onu Ashe'i. Reset ver.
Öldü.
Devam devam.
Yes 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 yes.
on saniye ult, on saniye ult.
Bu bu bu.
Yardım edeceğim, yardım edeceğim.
Bu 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 bu.
Bu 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 Jace.
Hadi.
Helal.
Bu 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 bu.
Helal. Çok iyi, çok iyi.
Sol, sol Nash yap.
Şey de aldım. Bramble Vest'e de aldım şimdi. Çok güzel. Helal takım. Ultim tam geliyordu lan. Oğlum ultim kırk saniye cooldown. Fena.
Ee, zırh ne alabilirim buna zırh item'ı?
Jack Shaw.
Frozen belki.
Frozen kötü bu oyun. Bura base gibi.
Kaba basıp benim tipe bakmayın ya. Fena böyle boka benziyor.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu.
Sonic.
Bu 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 bu.
Sonic.
Burası fight. Bollu gelsin işemekten.
Bu bu bu.
Tuğçe.
Adam çişe gitti harbi amına.
Tuğçe.
Uçayı rahat bırakın.
Miyav.
<laughs>
Bolulu hızlı gelmen lazım Bolulu.
Hadi hadi Vollu. Oğlum.
Adam işiyor ya. Atlayacak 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 abi ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun.
Gir gir gir.
Atlayamaz atlayamaz.
Geldim, geldim, geldim. T P attım, T P attım. Nereye atayım?
Atma atma sakin.
At at at.
Dur dur on altı olayım.
Sakin olun sakin.
Aa bu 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 bu
Bak.
Bu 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 bu.
Ashe no flash. Ashe no flash.
bu bu bu.
Aa, körsün.
Kanka bir şeyi.
Gireceğim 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 gireceğim.
Hadi.
Aşağı girdim, aşağı girdim. Aşağı, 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 aşağı.
Ashe no flash, Ashe no flash, Ashe no flash, Ashe no flash.
Ashe öldü.
Kanka yardım et. Oyna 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 oynaman lazım.
Kanka oyna.
Oynaman lazım.
Oyna, oyna,
Kanka oynaman lazım.
Bu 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 bu.
oyna, oyna, oyna. Q attım, Q attım. Q atamıyorum.
Penta lan.
At at at.
Oyun flash yok, oyun flash yok.
Q atamıyorum. Dur, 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 dur.
Hadi hadi konuş.
Bir şey yapamıyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Ne, ne konuşayım?
Dive'la bunu.
<laughs> Yetişemiyorum.
Nash. Nash yok mu?
Reset alıp Nash mi ya?
Ultim yirmi, ultim yirmi. Bu arada dive'layabiliriz.
Neş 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 go neş go neş.
Oyunu bitirebiliriz burada bence.
Wave yok. Wave çok uzak.
Dive'lıyorum ben, dive'lıyorum ben.
Evet, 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 evet.
Dive'lamıyorum.
Konuş.
Tanklıyorum. Ben ne konuşacağım oğlum?
<laughs> Okey.
<laughs> Bir şey mi diyor?
<laughs>
Malphite ultisini flashlamazsa biter oyun bu arada.
Ben bu arada ulti, ulti bakacağım buna. Ultim geldi, ultim geldi.
Bitti gibi ya.
Bitir, bitti, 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 bitti.
Jason flash'ı olabilir ama bak. Jason flash'ı olabilir.
Flash olabilir.
Bitti her türlü.
Ben flash'im bu arada.
Ben görmedim.
Hiç kimse flash atmadı R M'e şu an. Ben çünkü şey yapıyorum.
Tamam. Aa bak.
Ananı
Allah.
Kayıtlıyorum. Oh. Köle oldu.
O feci kör oldu lan. Bir daha devam devam. Dive.
Oh.
Next ulti.
Dayı oyun bitirelim, oyun bitirelim.
Oh oh.
Kaybedeceğiz.
Uy.
Penta penta penta. Hayır hayır bitirme bitirme
Penta
Penta,
bitirme.
penta penta.
okey, bitirme, bitirme. Penta, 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 penta. Atak aldım.
Short short short. Bu çocuğu.
Çaldı, vallahi çaldı.
Or.
Anne sikeyim.
<laughs>
Hak etti abi, yok. Ya oyun başından beri ya yeni skin almışız. Skin test edeceğiz. Yaptığın şeye bak ya. Kodumun onuru.
Annem annem izliyor ya.
Ya kanka bu arada ciddi alev atacağım annene ya. Dur.
Hayır hayır sakın.
Ha ciddi alev atacağım annene koyayım ya.
Yapma yapma. Vallahi yapma yapma.
Neydi?
Yapma yapma yapma. Tamam bir daha çalmayacağım, yapma.
Ay üzüldüm ya.
Yapma yapma.
Yani buglandım ya.
Çalmayacağım pentayı.